Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben bir Türk kahvesi rica edeceğim.
Bana da iki de soda.
Hı, olur.
Beğenecek mi sence?
Ay bilmiyorum ya. Bu işler hep kumar. Yani açınca göreceğiz.
Neyse beğenmezse değiştiririz, ne istiyorsa alırız.
Aynen. Ee, senin nasıl gidiyor bu dernek inceleme?
Defterin dökümlerini çıkarıyorlar. Bugün yarın biter, eli kulağında. iki yüz otuz dört kişi var. Muhtemel hepsi de suça karışmış. Bakacağız bakalım.
Peki ya iddianame?
İclal Savcı ifadeleri bitirmedi. Zaten o dosyadan ayrı yargılanacak Çınar. Ama ikrar olduğu için ben iddianamemi hazırladım. Pazartesi sunacağım.
Ne talep ettin? Kaç yıl istedin yani? Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Afiyet olsun efendim.
Kabul edilince sorsan. Zaten bütün hafta kafamda evirdim, çevirdim, savaştım.
Tamam. Sustum.
Bana bak. Maçı kaybederseniz büyük masa kurarım, maaşı gömersiniz ha ona göre.
Köpeğin olsun başkomiserim. Sen at da golleri.
Bak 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 hareketlere bak. Formalar sende miydi lan?
Ha.
Tamam yolla Furkan'ı. Kaybeden formaları yıkar zira.
Başkomiserim ya.
Ne başkomiserim ya?
Haydi haydi bu cumartesi trafiğinde daha karşıya geçeceğiz. Fırlayın hadi. Sayın savcım.
Dernekte bulunan defterin, dosyaların dökümü bitmiş. Görebilir miyim?
Tabii savcım. Burada hepsi.
Tamam. Bunları bir alalım arabaya. Hafta sonu çalışacağım.
Hadi canlar. Hadi. Alın, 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 alın. Sayın savcımın arabasına yerleştirin hemen. Hadi abiciğim. Sayın savcım bir acelesi yoksa ben hepsine tek tek bakar rapor ederdim size.
Acelesi yok, biraz komik oldu. Dehşet bir suç listesi var. Derneğin basıldığı basına yansımasa da kulaktan kulağa yayılıyordur. Kaçsın mı suçlular?
Doğrudur savcım.
Bunlar ne? Albümden mi çıktı?
İnanın hiç bilmiyorum savcım. Yani bakmadım. Ama yani dosyaya girdiğine göre muhtemelen dernekte bulundu onlar da.
Bu ne?
Evet.
Bırak bırak alacağım ben.
Ay çok ağırmış be.
Ya bırak alacağım.
Artistik yaptım ama o kadar da ağır değil, şaka yaptım. Tabii ki yine bagajını açamadığım için arkaya koydum. Yani sen arabandan ayrılmak istemiyorsun ama o senden hızla ayrılıyor farkındaysan. Of.
Memur maaşıyla bu kadar oluyor işte.
Arkanı görebiliyor musun? Şimdi sahilden giderken balık alalım mı? Akşama yaparız. Hayır bir de uzmanlar uyarıyor sürekli omega üç, omega üç alın diye. Haftada bir balık yemek lazım.
Dururum şimdi sahilde.
İyi misin sen? Ne oldu?
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi bir şey?
Dernekle ilgili.
Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Neyle ilgili?
Karizmatik kurşun izinle ilgili.
Sakin bir yere geçip konuşalım mı?
Konuşalım. Evet. Önce sen mi başlamak istersin, ben mi? Ee, okulda bir kız arkadaşım vardı. İşte hoca onu ceza hukukundan bırakmakla tehdit etti.
İşte geçme şartıyla da kızı taciz etti. Kısa bir şikayetçi oldu bunun üzerine ama takipsizlik kararı verilip dosyanın üstü örtüldü. Biz sonra anladık ki başka kızlara da yapıyormuş aynısını. Yani adam konumunu kullanarak başka kızları taciz ediyor sürekli. E ben de sinirlendim tabii ki. Kızları örgütledim şikayet etmeleri için. Adliyeye gittim erkenden, saatlerce bekledim. Sonra gelmedi kızlar. Yani biri okulu terk etti, biri de intihar etti. Yani herkesin hayatı parçalanmışken bu adam gevşek gevşek hala koridorlarda dolanmaya devam etti, derslerine girdi, kendine yeni kurbanlar aradı. Ben de işte o zaman tanıştım bu dernekle. Yani gittim dedim ki birinin bu adamı durdurması gerekiyor dedim. Ama tacizle suçlayacak bir tanık bile yoktu etrafta. Biz de odasına hassas terazi ve uyuşturucu yerleştirdik. Evet, uyuşturucu da ben yerleştirdim. Yani bu yaptığımla övünmüyorum. Neyse işte sonra adam yakalandı, hapse girdi. Ee, bunun karşılığında da bizden bir davaya bakılması istendi. Ben de Yekta'ya pasladım. Yani yaptığımla övünmüyorum. Yaptığım suç biliyorum, kötü bir şey. Ama yani birinin de bu sapığı durdurması gerekiyordu. İnsan bazen çaresizlikten, sıkışmışlıktan adaleti başka şekilde arayabiliyor. Ay o an sağduyunu çöpe atıyorsun.
İşlerin bunu öğrenmesi an meselesi. İpin ucunu yakalamış.
Sayın savcım. Savcım yanlış anlamayın da hani diyorum ki Ilgaz savcım da görmek ister miydi acaba diye bir endişe ettim de ben.
Sırasını beklesin.
Defterde ismim var o zaman.
Sanırım. Yani fotoğrafı gördüyse kesin. Hatta eminim şu an İclal Savcı gözleriyle benim adımı arıyordur. Yakalayıp araması an meselesi. O bulana kadar da ben ölü taklidi yapacağım. Bulursa da hani sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bakacağız yani Yekta ile bir yolunu bulmaya çalışacağız.
Derneğin ismini niye verdin? Saklayabilirdin.
Çınar'ı kurtarmak için derneği açığa çıkarmamız gerekiyordu.
Çınar için kendini feda ettin yani.
Ama artık dernekte yani cinayete varan işler yapıyordu. Çocuk ölümüyle ilgiliydiler falan, o yüzden derneğin durması gerekiyordu.
Yolun hep kafana göre. Eğri büğrü. Ama kalbin hep doğru.
Neyse sevgili kocacığım. Buyurunuz. Sizi dinliyoruz.
Zaten biliyorsun bence de. Nereden bildiğini anlayamasam da.
Benim nereden bildiğimin bir önemi yok. Ben senden dinlemek istiyorum. Yani bu katı tavırlı insan nasıl ve neden parçalandı merak ediyorum. İtiraf saati.
Öncelikle bunun duygusal bir durumla ya da bir ilişkiyle alakası yok. Onu belirteyim. İclal'in babasının öldürülmesiyle ilgili dosya bana verildi. İclal tabii çok öfkeli. Hırçın, her şeyi öğrenmek istiyor. Başsavcı izin vermedi, uzaklaştırdı. Biz kaçakçılık yapan ailenin düğününe baskın yapmaya karar verdik. Cinayet şüphelimiz de damat. Gittik baskına, ortalık karışık. Silahlar, kaçanlar. Damatla karşı karşıya geldim. Damat tam bana saldırmak üzereydi ki vuruldum. Kafamı bir kaldırdım, İclal'le göz göze geldim. Kılık değiştirmiş, düğüne gelmiş. Niyeti damadı vurmakmış. Orada arbedede yanlışlıkla beni vurdu. Damat kaçtı. Neyse ben de tutanağa damat beni vurdu diye tutturdum. İclal'in orada olduğu ortaya çıksaydı meslekten ihraç edilirdi. Tabii şimdi düşününce büyük ihtimalle suçluluk duygusuyla böyle davrandım. Eğer ben zamanında katili yakalasaydım bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Bir şekilde yardım etmek istedim işte. Yardım etmeye çalıştım.
Bana yalan söyledin.
Nasıl söyleyebilirdim ki böyle bir şey? İlişkinin daha yeni başındayız. Güven duygusu tam oturmamış.
Ay dur hemen ilişkiye girme ya. Şu hata yapan, örtbas eden senin keyfini çıkarmak istiyorum. Yani sen Ilgaz Kaya. <clears throat> Sen birini mi kayırdın?
Babası yeni vurulmuş, kimsesiz kalmış bir savcıyı korudum. Evet ama dikkatini çekerim, vurulan benim. Yani kimsenin hakkını yemedim, günahına girmedim.
Tamam da ne önemi var? Sonuçta yalan söyledin hem de herkese. Ayrıca İclal'in vicdanına bıraktın hatasını anlama durumunu. Sence ıslah oldu mu?
Kazara vurdu. Ayrıca belirtmek isterim, defaatle ısrar ederek cezasını çekmek istediğini söyledi.
Ne önemi var? Yalan söyledin hem de herkese. O tetiği çekmiş mi? Çekmiş. Bir daha başka birini kurşunlamayacağını iddia edebilir misiniz mesela savcım?
Evet tamam söyledim.
Hı? Şöyle ya. Yalan söyledin. Sen yalan söyledin. Tekrar lütfen.
Hadi hadi. Ben yalan söyledim. Ben hata yapabilirim de. Ben de insanım de. Ay Allah'ım şu an çok keyifli. <laughs> Eşitlendik resmen, anladın mı? Yani bu anı asla unutmayacağım.
Yes.
Neymiş? Ilgaz Kaya da yalan söyleyebilirmiş. <laughs> Ay çok iyi.
Yes ya.
Biraz bu anın tadını çıkarmak istiyorum. Beni yalnız bırak olur mu? <laughs> Ay sinirim bozuldu. Sen de yalan söyleyebiliyorsun. Harika bir şey bu. <laughs> Ah, pasta yetişebiliyormuş bak.
E çok güzel.
Evet.
Hmm.